Hatıram var. Bir gün bir sirke gitmiştik. Sirkteki sihirbaz şapkasından bisküvi çıkarıp dağıtıyordu millete. Sonra durdu. Dedi bunun içinden gerçekten bisküvi olduğuna inanmıyorsunuz değil mi? <laughs> Öyle bir şey olsa zaten ben böyle gidip oralara buralara gidip karnımı doyurmaya çalışmazdım. <laughs> Yani bu bir illüzyon, o kadar. Göz bağcılığı yani. Böyle baktığımızda ne çıkıyor ortaya? Yani onun içinden çıktığını görsek bile buradan bisküvi çıkmaz. Ya da tavşan çıktı, güvercin çıktı. Çıkmaz yani. Aklımız biliyor. Görsek de inanmayız ki bunun içinden bu çıkıyor. Çünkü alakası yok. Şapka şey değil ki yani. Aynı şekilde de işte ağaca bakıyorsunuz, ağaçla bunlar arasında ne münasebet. İneğin ne kadar aptal bir hayvan olduğu ortada. Tren yoluna giriyor, karşıdan tren geliyor, çarpıyor. Bunu akıl edemeyecek bir hayvan. Ama bakın bir tane buzağı dünyaya getiriyor. Akıl almaz bir şey. Tırnağını bile biz taklit edemeyiz. Bu kadar muhteşem bir şey. Bu inekten çıksa bile bu ineğin malı değildir. İneği yaratan ineğin karnında yavruyu da yaratıyor. Arkasından süt geliyor, bütün ihtiyaçları hesaplanmış. En münasip zamanda geliyor. İnekten geliyor, görüyoruz ama bu ineğin işi, düşünüşü, icraatı olamaz yani. Bu da açık ve net.